Sizler için en iyi beş fiyat performans A K kırk yedi skinini derledim. Skinleri ucuzdan pahalıya gidecek şekilde anlatacağım. Ayrıca belirli fiyat aralıklarıyla üç farklı kademe hazırladım. Başlayalım. Birinci kademe, yani en ucuz skinlerin bulunduğu kademenin ilk silahı A K kırk yedi simsiyah görevde kullanılmış. Kendisi Steam pazarında anlık olarak altmış sekiz liradan satılıyor. Bu da C S ikide nasıl göründüğü. Bu skinin en önemli özelliği üzerine istediğiniz tür sticker komboları yapabiliyor olmanız. Bu arada görevde kullanılmış seçtim. Bu skin için aşınma değeri silahın parlaklığını etkiliyor. Yani daha koyu olmasını istiyorsanız eskimiş, daha parlak olmasını istiyorsanız da az aşınmışa geçebilirsiniz. Bu arada haftaya bu silahı birinize hediye edeceğim. Discord sunucusunda detayları yakında bildiririm. İkinci silahımız A K kırk yedi Çelik Delta görevde kullanılmış. Kendisi pazarda altmış iki lira. Bu silah için de aşınma değeri parlaklığını etkiliyor. Kendi tercihinize göre değişim yapabilirsiniz. Ayrıca simsiyah gibi bunda da pek çok sticker craft yapmak mümkün. Kağıt sticker bile olsa doğru renk seçimleriyle silahı çok hoş bir görüntüye bürüyebilirsiniz. Orta kademeye A K kırk yedi Anubis'in Lejyonu skin ile başlatmak istiyorum. Benim görüşüme göre en iyi fiyat performans skinlerinden birisi. C S ikideki görüntüsü ise C S G O'ya oranla çok daha güzel. Kendisi Steam'de şu an iki yüz yetmiş iki lira. Çok kısa bölüyorum. Kanalda yeniysen abone olmayı unutma. Devam. Bir diğeri olmazsa olmazımız A K kırk yedi buz kaplamalı görevde kullanılmış. Kendisi Steam'de iki yüz altmış sekiz lira. Mavi ve yeşil kombinasyonlu güzel gözüken tam fiyat performans A K'lerinden biri. Son kademede ise A K kırk yedi gece uykusu görevde kullanılmış bulunuyor. Steam'de anlık fiyatı beş yüz otuz yedi lira. Buy order ile beş yüz iki liraya alabiliyorsunuz. Gece uykusu holo bir skin, yani bulunduğunuz ortamın ışığına göre renk değiştirebiliyor. Kendi haliyle bile çok güzel gözüküyor fakat üstünü holo stickerlarla kaplarsanız mükemmel bir görüntü elde edebilirsiniz.